Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size <clears throat> Instagram'da sessiz mesaj nasıl göndeririz bunu göstereceğim. Sessiz mesaj göndermek nedir diye sorarsanız karşı tarafa bildirim göndermeden mesaj göndereceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce abone değilseniz bir abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Instagram'a girdim. <clears throat> Instagram'da ana sayfama geliyorum. Buradan mesajlar kısmına bakın. Burada sessizce gönderildi seçeneği var. Öncelikle normal göndereyim. 1, 2, 3 diye gönderiyorum. Yukarıdan bildirim geldi. Bakın. Peki bildirimsiz nasıl göndereceğiz? Öncelikle slash yapıyorum. Silent yazıyorum. Bakın şurada direkt çıkıyor zaten. Bu İngilizce'de sessiz demek. Sessiz mesaj diyorum. Bu sefer karşı tarafa bildirim gitmeden mesajım gitti. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.